Hepinize merhaba gençler, ben Mehmet Sever. Bugün Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesine geldik. Az sonra içeriye girip biletleri alacağız. İzlemeye devam edin.
2, 3.
Evet, biletleri aldık gençler. Burası Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın ikinci, dünyanın dördüncü en büyük hayvanat bahçesi. Burası yaklaşık 100 dönüm. Yani bu da 100.000 metrekare ediyor. Gişelere gidelim, geçelim içeri. Evet gençler, burası çok büyük olduğu için size tüm hayvanları gösteremeyeceğiz. Çok uzun bir video olur. Eğer isterseniz bunun ikinci şeyini çekebiliriz. Şimdilik işte burada birçok tanıdığımı göreceğim, ondan <laughs> eminim de. <laughs> Size tanıdıklarımı göstereceğim, bildiklerimi göstereceğim bildiğim kadarıyla. İsterseniz dediğim gibi ikinci bir videoda yapabiliriz. Yorum olarak yazın bunu. Videoyu da beğenin.
3.
Evet, şimdi maymun evine geldik. <laughs> Videonun sonlarına doğru bir safari turu var. Videoyu sonuna kadar izleyin, bir safari turu var. Baya güzel olacak. Önce maymun evine bir girelim. Şu bakalım kimler var kimler yok. <laughs> Ne demiyorum ben? Evet, şimdi içeriye gireceğiz. İçeride bilmiyorum, çekime izin verirler herhalde. Gel bir deneyelim. Evet, burada bir küçük dostumuz var burada. Şu an elinde bir şey var, bilmiyorum. Yemek saatine denk gelmişiz. Şuna bak. <laughs> Sıkıntı aldı, kamerayı sevmedi bak. Bunlar şempanzeydi değil mi? Burada oturan bir arkadaşımız var, biraz dertli gibi duruyor kendileri. Şöyle bir tıklatalım da baksın buraya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ama elleri bayağı büyük ya. Sanki baksana, arkada da biri tırmanıyor şu an. Camlar bayağı kirlenmiş, belli olmuyor. Bunlar biraz büyük olduğu için bunlara demir kafes yapmışlar. Yani cam değil sadece. Az öncekilerde sadece cam vardı. Burada demir kafesler de var. Böyle buradan çıkalım, başka bir yere geçelim. Akvaryuma gidelim.
Dur oradan.
Evet. Şimdi maymun evinden çıktık, şeye gideceğiz. Akvaryuma gideceğiz. Şurada da kuğular falan var. Bir önce oraya gidelim. Ondan sonra akvaryuma gidelim. Balıklar var. <laughs> Oraya da bir gidelim yani. Devam et.
Hasan, bunlar ne oluyor? Bunlar kaz mı oluyor diye. Hı. Yok kaz değil diye. Ha şurada güzel bak kuğular var. Şu an o bu değil, ben acıktım, bunların birini <laughs> kesip yesek mi? Şunu inip alsam mı şunu bak. Şunu inip alasım var şu an. Zaten ormanlık alan, çakı falan bulur keser yeriz yani, bir kebap yaparız. Akvaryuma gidelim şimdi. 3. Evet, şu an akvaryuma geldik. Burası biraz karanlık, net görünmüyor olabilir. Burada köpek balıkları falan var. Gel bir şunlar köpek balığı olsa gerek. Evet aynen, bunlar köpek balığıymış. Bayağı yavrulu, irili büyüklü. Oha şuna bak lan. Şuna bak şuna. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İşte. İşte yavrum. <laughs> Yavrum. Sen nerelisin? Bağcılar. Diğer balıkları da alalım. Ondan sonra sürüngen evine geçeceğiz. Şurada yani yılanlar, sürüngenler sevmiyorsunuzdur belki, tiksiniyorsunuzdur. Ama gideceğiz, oraya da gideceğiz. Şunun bir yüzünün şekline baksana şunun. Dur bir tanesi buraya dönerse. Baya değişik bir burnu falan var ya hayvanın. Ne yapıyorlar lan? Yere şey yapıyorlar. Bunlar ölecekmiş gibi duruyorlar ya. Çok yavaş hareket ediyorlar. Bilmiyorum cinsi mi böyle artık. Ha burada da küçük Japon balıkları var. Bunu böyle komple alacaksın. Evinin bir köşesine, kenarına koyacaksın. Baya güzel renkli renkli balıklar var. Ya. Evet şimdi sürüngen evine geçelim. Video uzun olmasın diye hızlı şey yapmaya çalışıyoruz. Şu an yılanların yanına gidelim hadi.
Bu karayılan değil mi?
Aa, çıkamazlar, kilitli.
Yok yok, karayılan.
Anne, anne yuvanı.
Bu kobra.
Nasıl koprasıymış bu?
Kobra yılanı mı?
O zehirli yılanmış.
Mısır kobrası.
Bak bir
Adam ne vurma ha. Ya ama deler
Bu zehirli.
Gel.
Kafası üçgen.
Beyaz mı?
Gençler burada iguana gördüm ben. Ben hayatımda ilk defa iguana gördüm. Ama bunlar çok hareketsiz duruyor ya. Bayağı hiç hareket etmiyorlar. Ölmüş gibiler. Lan öldünüz mü? Ha nefes alıyor bak. Şu küçüğüne odaklansana bir. Nefes alıyor bak. Yok yaşıyorlarmış. <laughs> Tam gel devam edelim. İleriye geçelim bir.
Bu neymiş?
İguana'nın çocukları olmuş.
Bahtiyar abi ya. Bizden.
Uf, bana var ya.
Hı? Ha, kara yılan değil mi? Ne yılanı? Süt yılanı. Biz Bahtiyar'a değil.
Burada düşüncelerinizi bize yazın demişler. Ben düşüncemi yazacağım. Gel Hasan. Kalem var mı? Bir dakika, kalem bulup hemen yazacağım. Bir dakika. Evet, şu an bir tanesi yazmış 2. ayın 18'inde. Isparta'dan ziyaretime gelen nişanlımla geldik. O çok beğendi. Şu an yılanların olduğu yerde. Ben korktuğum için <laughs> giremedim yazmış. Adam burada beklemiş. Nişanlısı girmiş çıkmış şu kapıdan. Kendisi burada beklemiş. Ben de güzel bir düşüncemi yazayım şuraya. Bugün ayın 9'u olması lazım. 09 03 2019 2 3. Şu an ben kendi düşüncemi yazdım. Yaklaştır biraz istiyorsan. Kusura bakmayın da bu yılanların hepsi ölmüş yazdım. Mehmet Sever buradaydı yazdım. Bir de YouTube reklamımızı yaptım. Şuraya bir de kalp koyayım. O nasıl kalp lan? <laughs> Neyse. Devam edelim. Şimdi başka bir yere geçelim. Tekrar başlatacağım videoyu. 1 2 3'te. Burada kuğular su içiyor şu an. Az önce bir tanesi bir bağırıyordu. Korktum ben. Bak şu bak şu suyun yanında bak. Su içen değil diğeri. Bağırıyordu az önce. Şuna baksana, su içiyor. Kafasını komple gömmüş bak. Kuğu muydu bu? Ha, bir tanesi çıktı lan kafesten şeyden. Uçtu gitti lan. Şimdi bakalım daha böyle yırtıcı hayvanlara bakalım bir. Geç. Evet, burada şu an Hasan'ı gördüm. <laughs> Burada Hasan'ı gördüm. Hangisi Hasan ama karar veremedim. Şaka yapıyorum Hasan bu arada. Şurada en arkadaki en büyüğü olsa gerek. Babaları o herhalde. Burada aşağıda küçükleri var. Aşağıyı çeksene bir. Didişiyorlar şu an. Şuradakine baksana, en büyüğü o ya herhalde. Şu teller de elektrikli teller, büyük ihtimalle kaçmasınlar falan diye. Geliyor bak, büyüğü buraya geliyor bak. Sağ yapsana biraz, baksana. Geliyor şu an buraya. Evet. <laughs> O bu da büyükmüş ya. Neyse bir bakalım biz. Filleri falan bulmaya çalışıyorum. Bulamıyorum çünkü büyük burası. Sabahtan beri koşuyoruz, yürüyoruz, yoruluyoruz. Bir beğeniyi çok görmeyin, bir de abone olun, unutmayın. Evet, şu an şansa tavus kuşumuz bize poz veriyor. Hasan biraz yaklaşsana. Bayağı adam poz veriyor ya. Cool cool duruyor şu an. Öbür taraftan alsana, öbür taraftan daha iyi görünür. Şöyle şuradan kameraman bey. <laughs> Kamerayı yüzüme soktum. Tam karşısından al da.
Ses geliyor ama. Bayağı ses geliyor. Şu an onu kıstırıyor mu? Ne yapıyor? <laughs> Gel Hasan, devam edelim. Dokunmaya çalışayım. Gitme gitme, dokunacağım ya, bir şey yapmayacağım. Tamam. Ha hadi ya. Hoşuna gitti. <laughs> Şu an timsahları gördük. Onları çekmeye geldik. Bir yaklaşalım Hasan istersen. Ama bunlar uyuyor sanki ya. Saldırmasınlar. Yaşıyorsunuz mu? Hey. Şu an baygın bir şekilde duruyorlar. Bir de bunlar bildiğim kadarıyla izlediğim <laughs> belgesellerden dolayı biliyorum, bunlar böyle hareketsiz suyun içinde bile saatlerce falan durabiliyorlarmış. Baya değişik. Hatta şu an duruyorlar da yani. Bir şey de yapmıyorlar. Lan! <laughs> Evet, buradan devam edelim. Hasan, deve falan var şurada ileride. Bir yaklaşalım, tekrar başlatırsın. Şu an burada deve baya yakındı. Çekemedik ama gidiyor şu an. Bunun neresine biniyorlar arkadaş ya? Baksana bir tepesine. <laughs> Şuraya ben otursam yemin ederim ben takla atar düşerim bundan. Ama bayağı büyükmüş ya. Ben hiç bu kadar yakından deve görmemiştim. Ha var, görüyorum. Normal sıradan gündelik hayatımda görüyorum da. Bayağı büyükmüş. İşte lan. Deve. Deve. Deveye deve diye bağırıyor. Baksana bir. Dostum. Abi bizi takmıyor bu ya. Bizi takmıyor. Boş ver, bizi takmayanı bizi hiç takmıyor. Baksana bir. Korkuyor hayvan benden. Ben olsam ben de korkarım. Gençler, geç kaldığımız için şeye yetişemedik. Safari Park'a yetişemedik. Şu an gördüğünüz gibi kapalı. İşte dediğim gibi başka bir video çekersek eğer ikincisini isterseniz geliriz bir daha. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Teşekkürler, iyi günler.